Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif Korkmaz. Sizinle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu 9. sınıf tekrar testlerinden 1. ünitesini çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bir açıklama vermiş.
Burada kısaca televizyonun çalışma prensibini anlatan paragrafta fiziğin alt dallarından hangisine en çok vurgulanmıştır demiş. İlk başta okuyoruz arkadaşlar. Televizyon sisteminde alıcı ve verici iki ayrı grup vardır. Verici olan aygıtlar televizyon kamerası, radyo vericileri. Alıcı olan aygıtlar ise televizyon alıcısı, radyo alıcısıdır. Kamerada bulunan tüpler ışık enerjisini elektrik enerjisine çevirir. Yani burada bakın elektrikten bahsetmiş. Bu elektrik enerjisi radyo dalgalarına dönüştürülerek, yani elektromanyetizma manyetik dalgalara dönüştürüyor. Antenler vasıtasıyla evimize kadar ulaştırır. Televizyon alıcısı bu elektrik sinyallerinin alır ve televizyon tüpünde tekrar ışık enerjisine dönüştürür. Yani televizyon ekranında görüntü oluşturur. Burada en fazla bahsettiği şey hem elektrikten hem de manyetizmadan bahsettiği için ne oluyor? Cevabımız A seçeneği elektromanyetizma olarak geliyor. Şimdi burada ikinci soruya geçiyorum hemen. İkinci soruda bize demiş ki, şimdi arkadaşlar bir açıklama vermiş. Açıklamada ne diyor bize? Astronot kıyafetleri astronotların farklı ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla çok farklı bölümlerden oluşur. Bu kıyafetler astronotları maruz kalacakları dış etkenlerden korurken temel ihtiyaçlarını karşılayacak yapıda olur. Örneğin kıyafetin gövdesi dayanıklı ve sert olması amacıyla cam elyaftan, yani camla güçlendirilmiş plastik üretilir. Esnek kısımlar ise su geçirmez ve yanmaya dayanıklı özel malzemeden oluşur. Kask ise astronotun baş kısmını korumak için sağlam, ayrıca ışığı geçirecek kadar şeffaf olan polikarbonatlardan üretilirmiş. Karbonattan üretilir ve üstü altın parçacıklarıyla kaplıdır. Astronot kıyafetinin içine giyilen tulum ince borulardan oluşan ve vücudu saran bir ağ gibidir. Bu borularda bulunan su sayesinde kıyafetin içindeki sıcaklık sabit kalabilmektedir. Ayrıca astronotların sırtında yer alan çanta kısmında hayatta kalmak için gerekli sistemlerin kaynağı, yanında haberleşmeyi sağlayan iletişim araçları da bulunur demiş. Şimdi astronot kıyafetin özelliklerinin anlatıldığı metinde fiziğin alt dallarının hangisinin uğraş alanından bahsedilmemiştir demiş bize. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ilk başta benim dikkatimi çeken yer neymiş? Burada mesela kıyafetin gövdesi dayanıklı ve sert olması amacıyla elyaftan üretilmiş ve aynı zamanda esnek kısımlar, yani esneklik, dayanıklılık şeyler neyi ilgilendiriyor? Katı hal fiziğini ilgilendiriyor. Peki diğerlerine baktığımız zaman şimdi ışığı geçirecek kadar şeffaf, yani ışık olaylarını inceleyen bilim dalı nedir? Optiktir. Peki arkadaşlar bundan sonrasında bakıyorum farklı benim gözüme çarpan ne var?
Şimdi burada sıcaklık sabit kalabilmektedir. Sıcaklıktan bahsetmişse nedir? Termodinamikten bahsetmiştir. Isı ve sıcaklık olaylarını termodinamik inceliyor. Şimdi haberleşmeyi sağlayan iletişim araçları, haberleşmeyi biz neyle sağlarız? Elektromanyetizma bu vardır ama nükleer fizik yani E seçeneği yoktur. Cevabımız E'dir arkadaşlar. Şimdi yukarıda yön bulmak ile bilimsel bilgilerin tarihsel gelişimini anlatan bu metinden yola çıkarak bilimsel bilgiler hakkında yapılan çıkarımlardan hangisi doğru değildir demiş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yön bulmak, nerede olduğunu bilmek insanın en temel ihtiyaçları arasında yer alır. Yani merkezi insanın ihtiyaç ve merakı vardır arkadaşlar. Burada ne oluyor? En temel ihtiyaçlar arasında yer alması ihtiyaç kelimesinden gelebilir. Şimdi ikinci öncülde gözlem, araştırma ve edinilen tecrübeler bilginin üretilmesinin yoludur. Şimdi ne demiş bize? Tarihin ilk döneminden bu ihtiyaçlar basit gözlem araçlarıyla, bakın gözlem araçlarıyla giderilmiştir. Bu olabiliyor. Şimdi diğerlerine baktığım zaman devam ediyorum. Yeni bilgiler teknolojinin gelişmesine yol açar. Şimdi arkadaşlar örneğin karınca yuvalarının ağzı, ağaçların yosun tutan tarafı ve yıldızların konumu gibi pratik bilgiler yön ipucu vermiştir. Fakat doğa olayları göz önüne alındığında her zaman bu ipuçlarının kullanılmaması ve pusula ve usturlap gibi yer yön bulma araçlarının keşfini sağlamıştır. Yani teknolojinin gelişmesine yol açmıştır. Daha öncülümüz doğrudur arkadaşlar. Şimdi mesela bundan dolayı mesela GPS'e geçmişiz. Peki arkadaşlar sonlaşılan bilgi her zaman önceki bilgilerin yanlış olduğunu mu gösterir? Hayır. Biz mesela GPS'i bulduktan sonra pusulayı yanlış diyor muyuz? Hayır. Tekrar pusulayı bulabiliyoruz. Ya da mesela karınca yuvalarının ağzı ne oluyor? Yanlış olmadığını gösteriyor. Bunlar doğrudur. Gelişen teknoloji yeni ihtiyaçlar doğurur ve yeni bilgi arayışında giderilir. Yani günümüzde bilinen en etkili yöntem ABD'nin başlangıçta savunma sanayi geliştirdiği, sonrasında sivil hayata yayılan GPS uygulamasıdır. Akıllı telefonlarda yani gelişmişlikten sonra hayatımıza vazgeçilmez parçası olan navigasyon çalışması için gerekli olan sinyaller bu GPS sayesinde oluşur. Karınca yuvalarıyla başlayan bu serüvenin geldiği son nokta GPS'in bile zaman zaman ihtiyaçlara cevap vermediği bir gerçektir. Yani sürekli yeni arayışlar içine girmiş, ihtiyaçlarımıza cevap vermediği için cevabımız ne olacak o zaman? D seçeneği gelir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz fizik dersinde tahtaya bu soruyu yazan Ayşe öğretmenin sınıfta aldığı ortalama cevapları bazıları şöyledir. Ali 60 metre yürüyor. Ali nerededir? Şimdi arkadaşlar 60 metre yürüyorsa 30 metre gitti, 30 metre geldi. Ne oldu? Başlangıç noktasına geldi. Şimdi direkt düz bir yolda gidebilir. Yani 30 gitti.
30 geldi. Ya da 60 metre gider, 60 metre ileride olur. Ya da mesela 15 metre ileriye gitti. 45 metre geriye geldi. Ne oldu? 30 metre geride oldu arkadaşlar. Bu da olabilir. Şimdi verilen cevapların hem doğru hem yanlış olabileceğini vurgulayan Ayşe öğretmen aslında sorunun bu haliyle cevaplamak için oldukça eksik olduğunu söyler. Öğrencilerine soruda yer almayan ama cevaplanması için gerekli bilgiler sorar. Öğrencilerin hemfikir olduğu noktalar şöyledir. Başlangıçta nerede olduğu bilinmemektedir. İzleyiciye doğrultu verilmemiştir. Hangi yöne gitmektedir? Ayşe öğretmen sorunun eksikliğini gidererek öğrencilere tekrar yöneltir. Ayşe öğretmenin başvurduğu beyin fırtınası yöntemiyle aslında öğrencilere öğretmek istediği nedir? Arkadaşlar burada aslında bizim vektörlerin özelliklerinden bahsetmiş. Başlangıç noktası, doğrultusu, yönü, şiddeti bunlardan bahsediyor. Şiddetlerini zaten vermiş. Şimdi burada aslında bize bahsetmeye çalıştığı şey nedir? Vektörel büyüklüklerdir. Yani D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sınıf içi hazırlanan bir etkinlikte türetilmiş büyüklüklerin hangi temel büyüklüklerden oluştuğunu bulmak üzerine bir oyun kurulmuştur. İlk torbada üzerinde temel büyüklüklerin simgelerinin yapıştırıldığı küreler vardır. Yan tarafta bulunan kutular üzerine ise türetilmiş büyüklükler yapıştırılmıştır. Kutu üzerinde verilen büyüklüğü oluşturacak şekilde torbadan küreler seçip kutuların içine atılacaktır. Torbada her simgeden 10 tane vardır ve aynı simgelerden kullanılan birden fazla ifade eden her biri için ayrı ayrı top atılacaktır. Buna göre kutular için biriken top sayıları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada temel büyüklüklerimiz var. Yani kısa muzdur. Yani K dediğimiz kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Şimdi baktığımız zaman hız nedir arkadaşlar? Metre bölü saniye. Yani M temel büyüklük metredir. Uzunluk yani. Saniyede zamandır. İki tane var. Burada mesela iki tane var. İki tane top atmışız buradan bunun içine. Peki alan dediğimiz nedir? Mesela bir küpün alanı şeyde yüzey alanı mesela A çarpı A'dan A kare olarak geliyor. Ya da metre cinsinden alırsak metre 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 kare olarak gelir. Bir tanesi uzunluktur. Demek ki burada iki tane uzunluk var. Aynısından ayrı ayrı atacak olursak birinciye ne yapıyorum? Ben iki tane top atıyorum. Peki ikinci de öz kütleye baktığım zaman D eşittir öz kütle M bölü V'dir biliyorsunuz ki. Şimdi bir tane kütleden atıyorum fakat burada bir tane geliyor. Peki V dediğimiz hacim. Mesela biz bir küpün hacmini bulmak istersek ne yapacağız? Ona bakalım. Bir küpün hacmini A çarpı A çarpı A ya da metre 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 olursa metre küp olur.
Ne olacak o zaman? Burada 3 tane uzunluk var. Bir tane de kütle var arkadaşlar. Kütle nedir? Kilogramdır bir tanesi. Yani buraya 4 tane geliyor ikincisine. Peki üçüncüsüne baktığım zaman basınç. Basıncı biz nasıl buluyoruz? P dediğimiz bizim F bölü S'tir. Yani F bölü S şeklinde yazarsam ağırlık yani mg bölü S arkadaşlar. Yani şu şekilde kesit alanı metrekare A kare şeklinde yazalım hatta. Şimdi biz bunları yazdığımız zaman G dediğimiz nedir? Bu kilogram metre bölü saniye kare bölü metre karedir. Şimdi bunların bir tanesi gidiyor zaten. Bunlar. Buradan bir tane geliyor. Buradan iki tane geliyor. Kütlemiz bir tane kütle. Burası kilogram metre arkadaşlar. Saniye. Bunların hepsi temel büyüklük. Ne oldu burada da 4 tane oldu. Peki kuvvete baktığımız zaman kuvvet dediğimiz nedir arkadaşlar? M çarpı A'dır. Yani kilogram çarpı metre bölü saniye kare. Kilogram temel büyüklük, kütle, metre uzunluk, saniyede zamandır. Hepsi de temel büyüklük. 1, 2 saniyeden 2 tane geliyor ve 4 tanedir burada da. Yani 2, 4, 4, 4. C seçeneği doğru öncüldür. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Sınıf içi etkinlikte büyüklükler ve sınıflandırılması işleniyor. Öğrencilere dağıtılan kağıtlarda bulunan nicelikleri okuyup tahtada belirtilen numaralarıyla kodlanması isteniyormuş. Buna göre hangi öğrencilerin yaptığı kodlamalar yanlıştır demiş. Can demiş ki kütle ifadesi 1'de. Kütle nedir arkadaşlar? Temeldir. Temel büyüklükler aynı zamanda nedir? Skaler büyüklüktür. Yani Can doğruyu söylemiş. Derya demiş ki kuvvet ifadesi 4'tedir demiş. Kuvvet dediğimiz nedir arkadaşlar? Temel büyüklükler neydi? Kısa muzdu. Yani kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Bunların içinde değil. Temel olmayan tüm büyüklükler nedir? Türetilmiştir. Ve kuvvetin de yönü olduğu için ne olacak? Vektöreldir. Türetilmiş ve vektörel. 4 doğrudur arkadaşlar. Enes hacim ifadesi 3'tedir demiş. Hacim nedir? Burada var mı? Yok arkadaşlar. Temel dışındakiler zaten türetilmiş. Hacminde yön olmadığından dolayı skaler bir büyüklüktür. Yani doğrudur. Şimdi Fatma zaman ifadesi 2 ile kodluyormuş. Şimdi burada arkadaşlar zaman ne? Temel büyüklük. Tamam, doğru, temel olarak doğruyu vermiş. Peki vektörel midir? Hayır, zamanın yönü yok. Skaler bir büyüklüktür. Ondan dolayı Fatma ne yapmış? Yanlış söylemiş. Cevabımız nedir? C seçeneğidir.
Merhaba arkadaşlar. Demiş ki bize Aselsan ülkemizde kurulan ve askeri kökenli bir bilim araştırma merkezidir demiş. Aselsan tarafından üretimi yapılan LGK-84 yani lazer güdüm kiti askeri envantere girmiş teknolojik bir savunma aracıdır. LGK yarı aktif lazer arayıcı başlık güdüm bölümü, ısıl pil elektrokimyasal güç kaynağı, kanat tahrik sistemi ve arka kuyruk bölümünden oluşur. Mühimmat hedeften yansıyan lazer enerjisini güdümlenir ve arayıcı başlık hedeften yansıyan lazer ışığı algılar. Kanatçıkları bombayı lazer ile işaretlenen hedefe doğru yönlendirir. Verilen bilgilere göre Aselsan'ın LGK-84 kiti ile ilgili yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır demiş. Güdüm belirlenen noktaya göre yönlendirme işleminin yapılmasıdır. Şimdi arkadaşlar A seçeneğine baktığımız zaman burada ne diyor bize? Yansıyan lazer ışınına göre yön bulmaya çalışılması fizik biliminin alt dalı optik ilgilenir. Yani ışın var. Işın nedir? Optiktir. Yani doğrudur arkadaşlar. Şimdi LGK-84'ün kanatçık hareketlerini açıklamak için fizik biliminin alt dalı mekanikten ilgilenir. Mekanik neydi? Hareket kuvvetten ilgileniyordu. Burada hareket olduğu için mekanikten faydalanıyor arkadaşlar. Doğrudur. C seçeneğinde güdüm işlemi yapılabilmesi için gerekli olan devrelere fiziğin alt dalı elektromanyetizma tarafından incelenir. Evet, devre demiş bakın. Devre ne yapar? Elektrik devresi elektromanyetizma manyetik tarafından inceleniyor. D seçeneğinde LGK-84'ün teknolojik gelişimi fiziğin alt dalları sayesinde olur. Bakın bunların hepsi zaten fiziğin alt dalları sayesinde oluşmuştur. Şimdi Aselsan LGK-84'ün teknolojik gelişiminde sadece fizik bilimini temel alarak çalışmıştır demiş. Hayır arkadaşlar, burada sadece fizik bilimini temel alarak çalışmamıştır. Mesela demiş ki burada elektrokimyasal demiş. Mesela kimya bilimini de almıştır. Ondan dolayı E seçeneğimiz yanlış olacaktır. Evet, 8. sorumuz bizim. 8. sorumuzda diyor ki K, L, M, N, O, P ve R vektörleri eşit kare düzlemde belirtildiği gibidir. Şimdi burada vektörler ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar büyüklüğü en fazla olan vektör O'dur demiş. Şimdi K'nin büyüklüğü 2 birim, L'nin büyüklüğü bakın 4 birim, M'nin büyüklüğü 2 birim, R'nin büyüklüğü 2 birim, N'nin büyüklüğü 2 birim, bu 3 birim. Bu kaç birimdir arkadaşlar? O 5 birimden oluşmuş. Yani doğru bir öncüldür. K, M ve vektörlerin toplamı sıfırdır. Evet arkadaşlar, bunların yönleri farklı, büyüklükleri aynı. Ben topladığım zaman ya da ucuca eklediğim zaman ne oluyor? Başlangıç noktasına geri döndüğü için sıfır olarak gelecektir.
C seçeneğinde demiş ki P ve R vektörlerinin toplamının büyüklüğü L'nin büyüklüğüne eşittir. Şimdi bakıyorum ben P ve R vektörünün toplamının büyüklüğü. Ucuca eklediğim zaman ne oluyor? P'nin ucuna R'yi ekledim. Başlangıçtan sona çizdiğim vektör benim bileşkedir. Yani 5 birim. O da ne olacak? O vektörünün büyüklüğüne eşit oluyor arkadaşlar. L'ye eşit olmuyor. L çünkü 4 birim. Yanlış cevabımız budur zaten. Burada eşit büyüklükte 4 vektör vardır. Bakıyorum eşit büyüklükte ne var? 2 birimlik K var, M var, R var ve N vardır. Bunlar eşit büyüklükte 4 tanedir. E seçeneğinde P ve N vektörlerinin toplamının büyüklüğü demiş. P ve N vektörleri bakıyoruz arkadaşlar. Şunları bir silelim, kafamız karışmasın. P ve N vektörümüz nerede arkadaşlar? Bakıyorum şurada. Şu şekilde başlangıçtan sona çizdiğim benim bileşke bundan N'nin büyüklüğünün yarısına eşitmiş. Şimdi N'nin büyüklüğü ne? 2 birim. Buradaki bir ne? 1 birim. N'nin yarısına eşit zaten, doğrudur. O zaman cevabımız zaten C seçeneğidir. Evet, bize ne demiş? Tabloda verilen niceliklerinin karşısına sahip olduğu özellik artı işaretiyle, sahip olmadığı özellik eksi işaretiyle edindiğine göre hangi seçenek yanlış doldurulmuştur? Şimdi bize fiziksel büyüklüklerden bahsetmiş. Fiziksel büyüklükler temel, kendiliğinden başka büyüklük ile ifade edilmeyen büyüklüklerdir. Türetilmiş büyüklükler birden çok temel büyüklük kullanılarak matematiksel bağıntılar yardımıyla elde edilen büyüklüklerdir. Skaler büyüklük sadece sayı ve birim ve ifade edilen büyüklüklerdir. Vektörel büyüklük sayı ve birimin yanında yön belirtilmesi gereken büyüklüklerdir. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman A seçeneğinde ne demiş? Öz kütle temel değildir zaten, türetilmiş bir büyüklüktür. Öz kütle skaler bir büyüklüktür, doğrudur burada. Mesela hıza baktığımız zaman hız da türetilmiş bir büyüklük, vektörel bir büyüklük, doğrudur. Yönü var çünkü sürat skalerdir. Kuvvet dediğimiz arkadaşlar temel bir büyüklük değildir. Temel büyüklükler bizim neydi? Kısa muzdu. K kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Yani cevabımız C'dir. Skaler bir büyüklük müdür? Hayır, zaten kuvvet vektörel büyüklüktür. Diğerlerine bakıyorum. Potansiyel fark bunların içinde olmadığı için türetilmiş. Ve aynı zamanda ne olacaktır? Skaler bir büyüklüktür. Vektörel değildir. Yönü yoktur. Enerji. Enerji zaten skaler büyüklüktür. Yönü yok arkadaşlar. Bunların içinde olmadığı için türetilmiştir. Yani cevabımız ne oluyor? C seçeneği olarak geliyor. Şimdi bize demiş ki Okuyorum ben baştan bir. Bir organik maddenin içindeki radyoaktif karbon miktarını ölçerek o maddenin kaç yaşında olduğunu anlaşılabilir. Bu yönteme karbon tarihleme yöntemi denir. Karbon tarihleme yöntemi Chicago Üniversitesi'nde V.F. Libby 1908-1980 yönetiminde çalışan bir grup bilim adamı 2. Dünya Savaşı'nı izleyen yıllarda bulmuştur. Libby C14 yani karbon 14 izotopunun arkeoloji, jeoloji, jeofizik ve diğer dallarla tarihleme amaçlı kullanımı yöntemini bulduğu için 1960 yılı Nobel Kimya Ödülünü almıştır. Bu yöntem canlıda bulunan C14 karbon 14 atomlarının birer nükleer saat gibi çalışmasından dolayı, yani C14 atomunun yararlanmasından yararlanılarak yapılan tarihlendirme yöntemidir. Canlılar hayatta oldukları sürece yapılarına besin zinciri sayesinde C14 alırlar. Öldüklerinde ise dışarıdan C14 alımı durur ve zamanla vücuttaki C14 miktarı azalmaya başlar. C14'ün yarılanma süresi 5730 yıl kadardır. Yani daha açık ifadeyle bir canlı öldükten 5737 yıl sonra vücudundaki C14 miktarı yarıya iner. Şimdi arkadaşlar verilere göre demiş yapıların bilimsel yorumlarından hangisi doğrudur? Karbon tarihleme yöntemi fiziğin alt dallarından nükleer fiziğin uğraş alanındandır. Evet, baktığımız zaman burada nedir? Nükleer saat gibi demiş. Bu şekilde çalışmasından dolayı nükleer fiziğin uğraş alanlarındandır. Şimdi arkadaşlar ikinci öncülde demiş ki karbon tarihleme yöntemi fizik, kimya ve biyoloji disiplininin ortak çalışma ürettikleri bir yöntemdir demiş. Zaten radyoaktif karbon miktarı demiş bir organik madde, yani kimya ile ilgileniyor ya da vücudumuz yani biyoloji ile ilgilendiğinden dolayı bu ortak çalışma ile ürettikleri bir yöntemdir. Şimdi arkadaşlar burada bahsettiği şey 3. öncülde karbon tarihleme yöntemi nicel verilere dayanır demiş. Yani nicel veriler dediği şey sayısal verilere dayanır demekten bahsediyor. Yani o zaman 3. öncülümüz de doğru oluyor. Bunlardan faydalanılmış. Cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3 olarak gelecektir. Birinci ünitenin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.